Aliyül Kadir Sığası Her kim Cuma gecesi buna bir kere de devam etse, ölüm anında ve kabre girerken onun ruhuna, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin ruhunun timsali inkisaf eder de, o kişi kendisini lahde indirenin, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem olduğunu görür. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم